Balıma yiyecekmiş gibi bakan, her malımı çalmaya çalışan o kör olası gözlerinle defol evimden!
Tanrı aşkına, bir şeyinizi çaldıracak göz var mı sizde?
Bunun için ne diller döktüm. Hizmetine girebilmek için neler yaptım. Yaranmak için maymuna döndüm doğrusu.
Efendim, bu dava benim için çok önemli. Size minnettar kalırım. Lütfen.
Aa, Firuze, gidiyorum, yazılacak mektuplarım var.
Lütfen efendim.
Hoşça kal.
Yalvarırım.
Gidiyorum ben.
Size. Yerim ateşler içinde yanar. Cehennemin dibine gidersin. Kalpsiz herif. Tanrı'nın cimrisini bir türlü yola getiremedim.
Ey ulu Tanrım! Mucizeler göstermenin yalnızca senin elinde olduğunu ne güzel de gösteriyorsun. Yavrularım, evlatlarım, sarılın, kucaklayın babanızı.
Başkanımız bu kostümlerin tiyatro olarak da Nazilli Belediyesi Tiyatro Topluluğu'nu temsil ediyoruz. Sağ olsun, hiçbir zaman desteklerini bizim arkamızdan çekmedi. Sağ olsun Kürşat Başkanımız en büyük teşekkürü hak ediyor. Sağ olsunlar, var olsunlar.